Dünyada en fazla tüketilen protein kaynağı şüphesiz yumurtadır. Anne sütünden sonra insanın ihtiyacı olan besin öğelerini içeren önemli bir besin kaynağı. Peki her sabah kahvaltılarda aranan bu harika besin kaynağı nasıl sofralarımıza ulaşıyor? Burası İtimat Tavukçuluk Yakup Hasan Yumurta Üretim Tesisi. altmış bin metrekare alan üzerine kurulu bir milyon iki yüz elli bin kapasiteli bu büyük çiftlikte tam bir milyon yumurtlayan tavuk bulunuyor. Bu Türkiye'deki elli yedi ilin nüfusundan daha fazla bir rakam.
bin dokuz yüz altmış sekiz yılında rahmetli dedem Bilal Çakır Kars'tan Ankara'ya göç eder. Göç ettikten sonra burada küçük bir mahallede küçük bir bakkal dükkanı açar. Babam Nihat Çakır burada pazarlarda yumurta satarak yumurta sektörüne girmeye çalışır ve girer. Ankara'dan kalkıp Denizli'ye, Afyon'a, Çorum'a, Kayseri'ye gidip çok cüzi miktarda yumurta alıp burada bakkalda, mahallede, pazarlarda teker teker satmaya başlayarak bu işe adım atmıştır. bin dokuz yüz seksen dokuz yılında Ankara ili Çubuk ilçesinde Yenice mahallesinde, e, ilk tesisimizi kuruyorlar.
Her gün bir milyon yumurta üretilen bu devasa tesis üstün teknolojiyle donatılmış durumda. Kahvaltıda, yemeklerde, pasta ve böreklerde kullandığımız yumurtalar işte bu teknoloji harikası tesiste tek çatı altında üretiliyor. Bu tesiste yumurta tavukçuluğu için tasarlanmış özel makineler kullanılıyor.
iki bin yedi iki bin sekiz yıllarında Çubuk ilçesi Yakup Hasan köyünde elli beş altmış dönüm üzerine kurulu devasal bir tesis yaptık buraya. Bu devasal tesisin içerisinde, e, paketleme ünitemiz, bir milyon iki yüz elli bin canlı hayvan ünitemiz, yumurta tasnif ünitemiz, yumurta paketleme ve sevkiyat ünitemiz bulunmakta.
Tesiste bulunan tüm tavuklar yumurtadan çıktıkları ilk günden ete ayrıldıkları son güne kadar İtimat Tavukçuluğun ziraat mühendisleri ve veteriner hekimleri tarafından yetiştiriliyor. Bugün tesis için önemli bir gün. Çünkü bir günlük civcivler tesise geliyor.
Evet, civcivlerimiz geliyor. Çok yaklaştılar. Çok heyecanlıyız çünkü, e, dün yumurtadan çıktılar, bugün bize geliyorlar. Yani bir günlük civcivler bunlar. Bunlar ilk yemini, ilk suyunu bizimle beraber tadacaklar. E, bizim sayemizde tadacaklar. O yüzden çok heyecanlıyız, beklemekteyiz. E, şu anda hali hazırda bütün kümeslerimiz, e, içlerinde tavuk dolu, yumurtlayan tavuklar var şu anda. E, en arkadaki kümesimizi civciv kümesi olarak ayarladık, hazırladık, dört dörtlük yaptık, bekliyoruz, çok heyecanlıyız.
Civcivleri taşıyan özel nakliye aracı tesise giriş yapıyor. Tesise tüm araçlar ve kişiler özel bir dezenfeksiyon tünelinden geçerek giriş yapıyor.
Aynı zamanda tesisten her sabah tam bir milyon yumurta sofralara ulaşmak üzere sevk ediliyor. Yumurtaların kontrol edildiği, ayrıldığı ve paketlendiği bölümle tavukların bulunduğu kümesler birbirinden ayrılmış durumda. Kümeslerdeki temizlik ve hijyen koşullarına çok dikkat ediliyor. Kullanılan teknolojiyle tavukların yemleri ve suları otomatik olarak veriliyor. Yumurtalar bir bant yardımıyla el değmeden paketleme ve ayırma birimlerine ulaştırılıyor. Aynı zamanda elde edilen tavuk gübreleri yine bantlar sayesinde kümesten tahliye ediliyor ve itimat biyogaz ve enerji tesisine gönderilerek elektrik üretiminde kullanılıyor. Tesiste bulunan tavukların gübrelerinden her ay yedi yüz yirmi bin kilowatt elektrik üretiliyor. Bu ufak bir ilçenin bir aylık elektrik tüketimini karşılayabilecek bir rakam.
Totalde bu tesiste elli kişi çalışıyor. Bunu makineler sayesinde, teknoloji sayesinde sağlıyoruz. Buradaki elli kişinin yaptığı iş de aslında sadece kontrol. Yani bu makinelerden doğacak herhangi bir arıza tespiti, herhangi bir olumsuzluklara karşı e, kendileri kontrol amaçlı burada bekliyorlar, duruyorlar, çalışıyorlar. Onun dışında zaten bütün işleri makineler hallediyor. Yumurta olarak çıktığımız bu yolda şu anda dört farklı faaliyet alanımız var. Bunlardan birincisi tabii ki de yumurta. İkincisi tavuk. Üçüncüsü biyogaz, elektrik santrali. Dördüncüsü yem üretimi. Tavuklarımız günde iki yüz tona yakın yem yiyorlar. E günde yüz elli iki yüz tona yakın da gübre dışkılıyorlar. E biz bu gübreyi nasıl kullanabiliriz? Ne, nasıl kullanıp da vatana, millete ve kendimize hayırlı bir iş yapabiliriz diye düşündük. Biyogaz elektrik santralini kurmaya karar verdik.
Kümeslerden gelen yumurtalar özel bir makine yardımıyla sağlamlık testine giriyor. Burada gözle görülemeyen çatlaklar bile bu teknoloji sayesinde tespit ediliyor ve ayrılıyor. Daha sonra boyutlarına göre ayrılan yumurtalar small, medium, large ve X large boylarına göre kendi alanlarına doğru yol alıyor. Makineler sayesinde kolilere alınan yumurtalar paketlenmek üzere buradan alınıyor. Paketleme öncesi son kontrolleri yapılan yumurtalar Lele markasıyla paketlendikten sonra sevkiyat için hazır hale getiriliyor. İtimat Tavukçuluk sadece yurt içine değil, yurt dışına da yaptığı ihracatla ülke ekonomisine önemli katkılar sağlıyor.
iki bin yılında şubeleşmeye başladık. Bir şube, iki şube, üç şube derken şu anda Ankara'da iki yüz tane şubemiz var. Yani hemen hemen Ankara'nın her mahallesinde varız şu anda. Ankara'daki iki yüz tane şubemiz tamamıyla bize aittir. Hiçbir şekilde bayilik vermiyoruz. Vermeyi de düşünmüyoruz. Üretim tesisimizde üretilen her gün bir milyon yumurta kendi sevkiyat araçlarımız ile her gün şubelerimize sevkiyat yapılarak günlük yumurtayı müşterilerimiz çok rahat, çok ekonomik bir şekilde ulaşabiliyorlar.
Bu protein deposu tesisten çıkan yumurtalar her gün Ankara'da bulunan iki yüz Lele yumurta şubesine dağıtılıyor. Ankara'nın hemen hemen her bölgesinde şubeleri bulunan İtimat Tavukçuluk yumurtalarında Lele markasını kullanıyor. Her gün bu lezzetli ve özenle üretilmiş yumurtaları almak için gelen insanlar güvenle yumurtalarını alıp evlerine ve sofralarına götürüyorlar.
Bu insanlar bu ürettiğim yumurtaları aldıklarında, evlerine götürdüklerinde, evlerinde bir sabah kahvaltısında o yumurtayı kırdıklarında, neşeli, mutlu bir aile tablosu çizdiklerinde veya bir pasta yaptıklarında veya yemeklerde kullandıklarında ve ağız tadıyla yediklerinde ki mutluluklarından bir nebze de olsa payım olduğunu düşünüyorum ve onurlanıyorum bu durumdan.
Dünya standartlarında son teknolojiyle üretim yapan bu harika tesis, insanlar için en önemli protein kaynağı olan yumurta üretimini başarıyla gerçekleştiriyor ve güvenle sofralarınıza ulaştırıyor. İtimat Tavukçuluk, Lele Yumurta.